Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ric'i dönüş talakın hükmü. Bir veya iki talakla hanımını boşayanın durumu. Eğer bir erkek karısını bir veya iki talakla boşadıysa iddeti dolmadan önce onu geri alabilir. Eğer o kadının iddeti dolmuşsa yeni bir nikah akdıyla kalan talakla beraber hanımını geri alması helal olur. Hanımını üç talakla boşayanın durumu. Hanımını üç talakla boşayan beş şartla onu geri alabilir. Eğer hanımını üç talakla boşadıysa onu geri alması o erkeğe helal olmaz. Ancak helal olabilmesi için, boşanan kadını geri alabilmesi için 5 şart mevcut ise bu şartlar mevcut olduğu takdirde o kadını yeniden alabilir. 1. Boşandığı ilk kocasında iddetinin bitmiş olması. 2. Başka bir koca tarafından sahih bir nikahla nikahlanmış, evlenmiş olması. 3. Yeni evlendiği kocasıyla cinsel ilişkinin gerçekleşmiş olması. 4. Bain 3 talakla sahih bir boşama ile yeni kocası onu boşamış olmalı. 5. İddetinin boşandığı yeni kocada dolmuş olması. Bu şartlar gerçekleştikten sonra onu geri alabilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.